Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, eğer her bir mahluk, her bir zerre doğrudan doğruya vahid-i ahade isnad edip ona istinad etseler, intisap etseler, o intisabın kuvvetiyle ve seyyidinin havliyle bir karınca Firavun'un sarayını yıkar baş aşağı atar. Bir sinek Nemrud'u gebertip cehenneme gönderir. Bir mikrop en cebbar bir zalimi kabre sokar. Tırnak kadar bir incir çekirdeği dağ gibi koca incir ağacını belinde taşır. Bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir ağacın altında gölgeleniyorken, dinleniyorken Gavres adında bir tane müşrik gelir, onun kılıcını alır ve kılıcını kaldırır, Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek ister. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak der. Aleyhisselatü Vesselam'da verdiği tek bir cevap vardır. Allah Azze ve Celle. Gavres'in eli adeta felç geçirir, hareket ettiremez, kılıç elinden düşer. Aleyhisselatü Vesselam kılıcı alır, ona yönlendirir, ona çevirir. Der ki şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Gavres titrer ama Aleyhisselatü Vesselam onu öldürmez, onu affeder, bırakır ve Gavres'e gittiği yerde ben şu anda insanlığın en merhametlisinin yanından geliyorum der. Bediüzzaman da Rusya'da esirken Nikola Nikolaviç esirlerin önünden geçerken herkes ayağa kalkar ancak Bediüzzaman kalkmaz. Tekrar oradan geçer, Bediüzzaman yine ayağa kalkmaz. Bir daha geçtiği zaman bir tercüman vasıtasıyla Bediüzzaman'la konuşur. Beni tanımadılar mı? Bediüzzaman evet tanıdım, Rus'un komutanı Nikola Nikolaviç. Peki neden önümden herkes kalkmasına rağmen sen kalkmadın? Bediüzzaman cevap verir. Ben bir İslam alimiyim, sen ise imansız, dinsiz birisisin. Bir İslam alimi bir kafirin karşısında kıyam etmez manasında ifadeler kullanır. Nikola Nikolaviç sinirlenir ve ne yapar? Derhal mahkeme kurulsun diye mahkemede Bediüzzaman'ın idam kararı çıkar. Bediüzzaman asla bir tereddüt yok, ben iki rekat namaz kılacağım der. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh gibi çıkar, namazını öyle bir etkili kılar ki sonra Nikola Nikolaviç oradakiler gelirler, sen gerçekten samimi bir insansın, bana hakaret ettiğini düşünmüştüm önce, demek ki siz dininizin gereğini yapıyorsunuz derler ve ne yaparlar? Onu affederler. İşte Cenab-ı Hakk'a hakiki manada itimat eden, ihlasla ona yönelenleri Cenab-ı Hak sıkıntılar içerisinde bırakmaz, onu sahil-i selamete çıkarır. Bu Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da, ashabın hayatında da Selef-i Salih'in hayatında da, bu asırda üstadımın, üstadımızın hayatında da net bir şekilde müşahede edebiliriz. Cenab-ı Hak inşallah bizleri de içinde bulunduğumuz sıkıntılar içerisinde izzetle, ihlasla, ihsanla, metanetle, sebatla çıkmayı, sahili selamete gitmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.